Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. Ben Bayrampaşa Gönüllüleri Kurucusu Seda Türkoğlu. Bayrampaşalı bir kız kardeşiniz olarak kadına yönelik şiddetin her türlüsünü kınıyorum. Kadınlarımızın hiçbir şekilde şiddete maruz kalmadan hayatlarını sürdürdüğü bir dünya diliyorum. Bu vesileyle 22 Ağustos'ta vahşi bir cinayetle bizden alınan Bayrampaşalı kız kardeşimiz Meryem Çap'ı anıyorum. Kadınlarımıza yalnız olmadıklarını hatırlatmak istiyoruz. Acılarına ve dertlerine ortak olmak istiyoruz. Yani hangi dağ efkarlıysa biz orada olmak istiyoruz. Şunu da söylemek isterim ki biz Bayrampaşa'da büyük bir aileyiz ve bizim kız kardeşlerimiz, birlikte büyüdüğümüz arkadaşlarımız çok değerli. Bizim kadın cinayetlerine kurban verecek başka kız kardeşimiz yok. Psikolojik ya da fiziksel şiddetin hangi türüne maruz bırakılırsa bırakılsın, hiçbir kız kardeşimiz mücadelesinde yalnız kalmayacak. Mücadelemiz hukuki olarak da maddi ve manevi olarak da artarak devam edecek.
Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.